Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Aa bana bak. Bana bak.
Buyurun buyurun, müşterimiz yok şu anda.
Uzun yol arıyorsan kasabaya kadar atabilir misin beni?
Atarım, buyur.
Ee, bir kişi
Eyvallah.
dağlarsa güzel olur.
Sağ olun.
Bir kişi daha. Şşş. Kanka. Ryan.
Kanka.
Atla atla.
Devam et İlker, sonra buluşuruz seninle.
Aa.
Devam et, devam et.
Ay tamam haydi görüşürüz ya. Kasaba otel atabilir misin kanks beni?
Kanks.
Team. Kasaba Otel. Bu şey değil mi? Kirazdan bahsediyorsun sanırım.
Allah olabilir.
İsim neydi sizin, Numan mı?
Yok İlker.
Anladım.
Numan kim? Ya sikeceğim bugün sabahtan beridir Numan Numan deyip duruyorlar.
Boş ver.
<laughs> Normal.
<laughs>
Kimin yanına gitsem şey dedirtiyor bana. Numan tanıyor musun sen? Yok diyorum, şey diyorlar.
Ne diyorlar?
Abi ben seni vurayım mı?
Ee, aha aynen onu dedirttirip duruyorlar.
De bakayım mı?
Ne bakayım?
Abi, abi ben seni vurayım mı? Yani bir de olmadı diyorlar sonra ne, ne istediklerini de anlamıyorum.
Olmadı o.
Evet evet. Bak çok Numan gibi konuşuyor. Sen Almanya'dan mı geldin buraya?
Ya yok ben bir tık Almanları çok seviyorum. Almanların içinde yaş- bulundum bu şeycilerin göçmenler oluyor ya.
He.
Türkiye'den Almanya'ya gidiyorlar, Almanya'dan Türkiye'ye geliyorlar.
Evet.
He.
Ya onların yanında kala kala ben onları bir tık taklit edeyim dedim alay etmek için.
İnsan kaçakçısı mısın lan sen?
<laughs>
Nasıl yani Almanya'da
Polis misin lan?
Yok ya.
yaşamıyorsun, oraya giden gelenlerin yanında bulunuyorsun?
Ya yok.
Polis misin lan?
Mülteci misin sen?
Abi şirat mısınız siz? Niye iki yandan birden sıkıştırıyorsunuz beni?
Şşş.
F F F F.
Sen beste söylesene bize.
Ne söyleyeyim? <laughs> Ne?
Aa!
Başla. Demlenirken lamba altından başla.
Abi tam olarak ne diyorsun anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum. Şarkı mı istiyorsun ne diyorsun?
Sen bize bir şarkı söylesene Johnny.
Kanka şey değil mi? Çok yanlış kişiye yanlış şey söylediniz ya. Sıfır şarkı haznem.
Hadi hadi söyle, bir şey olmaz.
Hadi hadi söyle, senin sesin güzel.
Lan şarkı haznem yok. Vallahi şarkı
Beatbox
Evet, senin
haznem yok.
beatbox bir şeyler yap haydi.
senin sesin güzel, söyle söyle.
Kanka ne diyeyim ben? Ne bileyim bir şey söyleyeyim.
Beatbox yap, beatbox hadi.
Beatbox mı yapayım? Allah belamı versin bilmiyorum. Bak yemin ediyorum bilmiyorum. Bilsem yapayım. Ama yok yani. Siz bir şey söyleyin ben onu tekrar edeyim istiyorsanız.
Ee, tamam. Herhalde gerçekten söyleyeceğimi zannettim. Karanlık sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin. Söyle.
Tek, tekrarlıyorum.
Karanlık, sesli bir İzmir gecesi. Abi olmuyor ya, çıkmıyor g'ler.
<laughs> Tamam siktir et. Adın ne senin?
<laughs> İlker İlker çiftçi.
İlker, sen iyi bir çocuksun İlker.
Eyvallah. Kanka yaş kaçtı?
Benim mi otuz dört senin?
yirmi.
Lan İbni abi de lan.
Abimsin.
Eyvallah.
Ama ibne demeseydin iyiydi ya. Ayıp ettin yani, kırıldım bir tık.
Oğlum öyle.
Dudak kenarına dudaklar belli olsun diye bir dövme yaptırdık. Herkes ibne demeye başladı. Ayıp ya.
Oğlum dudak kenarına dövme mi yaptırdın?
He dövme. Dudaklar daha çok öne çıkıyor.
Siktir git botoks yaptır İbni İlker.
Ya sensin düzgün konuş benimle abi. Ayıp ediyorsun bak.
Oğlum abinle ne biçim konuşuyorsun lan?
Pardon abi de ayıp ediyorsun ya.
Doğru tamam.
Kırıyorsun beni.
Doğru, özür dilerim.
Ya bu taksi şey sabah birini aradım.
He?
Allah kahretmesin. Ee, sonradan çaktım mevzuyu.
Adı neymiş?
Ha, ya adını bilmiyorum da işte sonradan çaktım mevzuyu meğersem şey diyor. Şey yapmış bana, ayak yapmış. Telefon çekmiyor diye.
Ne ya?
Ben de kapattım.
Kim o orospu çocuğu?
Allah bilmiyorum, kapattım, ciddiye aldım ben de.
Taksici mi?
He, taksiciydi, lazımdı.
E şey ya oğlum o ya bizim Beço Beço.
O kim ya?
Benim erkek kardeşim. O arada öyle şeyler yapıyor karaktersiz herif. Sen
Kardeş kardeşe benzer derler.
nasıl yani?
Acaba sen de onun gibi olabilir misin?
Lan İbne. Önce ağzındaki boyayı sil lan.
Abi boya değil dövme ya. Ne boyası?
Kardeş kardeşe benzeseydi Burak da orospu çocuğu olurdu, ben de.
Yok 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 yok. Bu değil bu değil bu değil. Daha ileride. Aşağıda aşağıda bir tane var.
Nasıl daha ileri?
Büyük olan. Şeye yakın.
İşaretle oğlum, işaretle.
Tamam işaretleyeyim de nasıl işaretleyeceğim arkada? Ortada panel var.
Var oğlum önünde, görmüyor musun koskoca navigasyonu?
Ay, görmedim ya. Ama işaretleyemiyorum.
Dur bekle. İşaretle bakayım.
Abi şurası ya hemen.
Bura nere oğlum ya?
Aşağısı. Abi baktım oduncunun yanında burası var. Stok yapmak için orayı aldım hemen. Odundan oraya, oradan oduna çıkıyorum.
Ha, anladım.
Dönecek misiniz şeye geri?
Neye?
Şehre.
Yok.
Atabil şey orası için de kapatma taksimetreyi, direkt oraya kadar da götür beni. Sana zahmet.
Yok.
Ya mı? Yarı yolda kaldık.
Tamam hadi. Ha burası mı pardon.
Burası burası.
Kapatmıyorum taksimetre. Oğlum beş yüz dolarlık oldun sen yine akşam akşam.
Tamam ya, sıkıntı yok. Zaten içeriden alacaklarım var. Onları alıp geliyorum hemen.
Tamam hadi hadi bekliyoruz, kapatmıyoruz.
Tamam hızlıca geldim.
Ne geldi gülüm?
Oğlum iyi kazandık ha. İki dakika araba sürdük baksana.
İf- İftar mı geldi? İftarlık mı geldi? Gülüm benim kartımdan versene.
Eyvallah. Değil mi? Kaç dakika var? Yarım saat. Allah tüm oruç tutanların tuttuğu orucu kabul etsin.
Geldim, Allah razı olsun.
<laughs> Hadi gidelim. Şehre dönüyorsun değil mi?
Haydi kardeşim.
Aynen öyle ya. Aldığın yere bırakırsan beni mükemmel olur.
Tamam koçum. Nereden al dedim seni?
Az bir saniye. Sen buradan ne aldın da böyle beş yüz dolar ödedin ya?
Otelden.
Çok değerli bir şey aldın buradan.
Ya kanka yok ya, bende stok vardı. Stokları şey yaptım.
Ha tamam kanks.
<laughs> Tamam kanks.
Eyvallah kanka. Yani çantaya attım onları.
E sen iyi şaksın ha, sevdim seni.
Sen nereliydin? Memleket neresi senin?
İstanbul ama böyle yavşaklarla takılınca işte bizim de ağzımız yüzümüz kayıyor.
Ben Trabzonluyum.
Ha ya beni yadırgıyorsun. Sende de aynı sormuş.
Ha, ağız alışkanlığı işte.
Ama olsun ya, yakışmış sana.
Aynen öyle. Şimdi şimdi Burak sana e, tek soruluk bir anket yapacak.
Ses tonuna güzel gidiyor.
Aynen kardeşim. Bu yaptığın yolculukta gökten memnun musun?
Ne?
Gökten memnun musun?
Gökten memnunum, gökten niye?
Evet. Memnunsun değil mi? Gökten hoşuna gitti mi bari?
Abi tam olarak ne hoşuma gitmiyor? Sen ne diyorsun ya?
Gökten taksiyiz ya biz kardeşim. Ne anlıyorsun?
Ha isim olarak ne bileyim, gökten gökten diyorsun bana, bir şey diyorsun sandım.
Gökten demiyorum, gökten diyorum. Gökten memnun musun?
Gökten memnunum ya, taksiydi.
Ve ilerleyen zamanlarda gökten ne tercih edecek misin?
Ayda G evet, ayda G T A beş detay var.
Tabii ki edeceğim, niye etmeyeyim, baksana istediğim yere götürüp getiriyorsunuz.
Oraya EightbornV logosu gelecek.
Özel şoför gibi maşallah.
Ya.
Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim? Siz yeter ki gökten isteyin. Biz her zaman geliriz.
Aynen öyle.
Abi iş yani sıkıntı yok ya, ararız sizi. Numara alırsam ben her türlü sizi ararım sürekli.
Mutlaka mutlaka bekleriz.
Şu Las Şiveli abimle numarasını alayım, ben ararım onu eğer ortaksanız.
Bizim hayatımız ortak koçum.
Tamam, biriniz numarasını alayım ben.
Versene Burak.
Laz dediysen ben değilimdir o yani. Olmamam gerekiyor.
Ya şiveli dedim.
Laz şivesi mi var oğlum?
Ha, ben vereyim kardeşim dur. sekiz yüz otuz üç yedi yüz otuz.
Tamam.
Mami sen neredesin mını? Seni biz bugünden beri göremiyoruz mını.
Tamam, gökten Burak yazdım. Ananı.
Yok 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 yok.
Ne oldu ki? Öyle bir şey yaşanmadı.
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin olun, orada öyle bir şey olmadı.
Allah kurtarsın.
Ben bir sahil kenarına indim.
Maşallah ya, bir de deniz havası mis.
Benim bir çişim geldi, onu bir halledip geliyorum.
Ben şuraya bir şemsiye dikeyim dur.
Bak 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 o bak. Önümüzde spamlandı. Buradan nasıl çıkacağız yukarı? Of!
Vallahi spawn oldu ya. Amına koyayım. Buradan yukarı nasıl çıkacağız ya? Benim sürekli telefonum çalıyor ya. Ne diyorsun ya?
Geleceğim, bir vurgun atacağım, bak görürsün.
Sen neye geliyorsun? Biz buraya işemeye indik ama beyler.
Sen sahile niye indin birader?
İşemeye.
Normalde çalı çırpıya bırakırdın.
Buradan e, şuradan umarım dönebiliriz.
Abi inşallah yolda kalmayız ya.
Yok oğlum rahat ol. Gökten taksi hiçbir zaman yolda bırakmaz.
Ey maşallah ya. Ey maşallah sürüşe bak. Serin gel pezevenk arkaya kadar girdi ya.
He ya bunun, bu yoldakiler birazcık rahatsız.
Sen
Bir daha bu yolu kullanmayacağım.
sen nerelisin kanks?
Kanks ben Orduluyum.
Ordulu musun?
Aynen.
Taksimetre devam ediyor oğlum.
Şive aynı senin arkadaşla takıldığın gibi milleti taklit ede de yapıştı ağzıma, kurtulamıyorum.
Siktir et.
Ama senin dediğin biraz şey.
Bu yoldakiler gerçekten gerizekalı ha, ben söyleyeyim.
Evet evet.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Bugün bir kere daha gittim geldim ben.
Acilen şehire kaçmam lazım benim.
Sabah.
Bu ne ya? üç yüzlü önemli de önemli.
Muhabbet yarım kaldı.
Evet.
Burak bir şey diyordun.
Yok yok boş ver.
Başta kime desem herkes bir yadırgıyor diyor lan diyor. Karadenizlisin ne alakası var diyor bu şivenin.
Sen nerelisin ki oğlum?
Kanka ben Orduluyum ya.
Ordulu. <laughs>
İşte işin garip yanı bu.
Şey
Sen orduya dönsene. Burada ne işin var?
Kanka ya ben
Efecan, Efecan.
He.
Ordu'yu
Aynen Ordulu lan.
<laughs> Tam ordulu.
<laughs> Ordulusun evet.
Aynen aynen doğru kanka, ordulusun.
ne alaka ya? Niye öyle
Aynen ha.
Gö
şeyler diyorsunuz ki?
Oğlum ordulusun da.
sen sen ne gibi duruyorsun biliyor musun?
Ne?
Gökten yemiş Numan.
Ne?
Gökten. Hani şu an bindin ya buna.
Abi yemin ediyorum zerre anlamıyorum.
Bu bizim Efecanlar, Efecanların bahsettiği bir Numan abi var bizim çok eskiden.
<laughs>
He he.
Ya bütün şehir tanır bu adamı, tamam mı? Çok tatlı böyle konuşan, abi ben seni vurayım mı tarzı laflar kullanan bir adam.
Aynen.
Oh.
O yüzden benzetiyorlar. O da yanlış hatırlamıyorsam Almancıydı değil mi Efecan?
Aynen kanka.
Heh.
Tek bir şey merak ediyorum. Memleketi nereydi?
Trabzonluydu o da.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak yemin ediyorum bu kadar benzerlik olamaz hiç. Çok garip ya.
Burak Burak şeyde he, gökten yemiş Numan.
Gökten yemiş. saniye, Biri ısrar... <laughs> ısrarla bana mesaj atıyor da.
<laughs> Nadia'dır Nadia.
Yok, numaramı vermedim. Ama böyle gruba falan alacakları zaman beni böyle geliyor, yaklaşıyor, numaramı almak için dinliyor. Kuduruyor, deli oluyor.
Allah Allah. Deli oluyor sana ya.
Fena.
Sen, senin için çıldırıyor ya.
Zaten memleket, Memleket söylersem amıma koysunlar demek. O yüzden bana ikide bir Numan diyorlardı.
Sen bir daha söyleme. Biri sorarsa de ki ben Numan değilim amına koyayım.
Yok, yok. Yok yok. Amına koyayım sabahtan beri taşak geçiyorlar zaten, sinirlerim bozuldu.
Bir de biri sana taksi sorarsa gökten tavsiye ediyorum de, tamam mı?
Buyurun, e, borcunuz Borcunuz dört yüz dolar.
Tamam, tamam. Tamam, ee, elden de veremiyorum ki. İban versene kanka.
Vereyim bir saniye.
Gökten seviyor musun Sissoko?
Oo, ben gökten en sevdiğim.
sen, sen bir yanıma gel bakayım.
Gökten değil lan,
Ee, seksen altı doksan bir. seksen altı doksan bir.
Ne haber lan Efecan?
Beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Bir saniye şu transferi alayım önce.
Tabii tabii.
Ne haber?
Ulan amına koduklarım. O kadar mesaimiz var, insan bir abi
dört yüz dolar.
Vallahi benim-
nereye gidiyorsun?
İyi dinlenebildin mi bari?
Kanka seksen altı doksan bir değil mi?
Şimdi yatacağım ya.
Evet. seksen sekiz altı yüz doksan bir oluyor yani.
Allah'a emanetsin.
Hanımefendi şu havuzun başında fok balıklığı
Geldi mi?
Geldi, tamamdır.
yapar mısınız? Şurada bir para transferi yapmaya çalışıyoruz.
Tamam, hadi görüşürüz. Al bu da benden olsun.
Eyvallah eyvallah.
Şehir Buyurun buyurun buyurun.
Buyurun hanımefendi.
Aa Igor abi.
buyurun.
Limon.
Igor Reis.
Değilim ben, yeter amına koyayım, Igor değilim ben.
Igor Reis.
Igor Reis.
Ya Igor değilim ben. Değilim.
Hanımefendi buyurun sorun lütfen.
Limona gidecektim ben.
Ben de limona gideceğim.
Tabii buyurun buyurun buyurun. Efendim amca.
Teşekkürler.
Bana bir mesaj at. Siktim seni, haberin olsun.
Beni.
Eh.
Ben ne yaptım? Amca geliyorum beş dakikaya.
Uyandırayım.
beş dakikaya geliyorum.
Kubat abi geleceğim birazdan.
Burada beklesene amca. Amca bekle, beş dakikaya geliyorum.
Lan Sissoko sen nereye geliyorsun?
Ben de limona gidiyorum abi, yatacağım.
He tamam.
Yoruldum ya.
İyi bakalım.
Oğlum ne sikim ismin var senin de ya.
Sissoko da kafaya baksana.
Ya diyene bak, senin ismin ne? Götten götten diye geziyorsun amına koyayım saatlerdir ya.
Oğlum kenara çekerim var ya, götünden sikerim seni, beni çıldırtma.
otuz iki santim bendeki, haberin olsun.
Ben de- ben de onu, Ben de o ara onu tutarım saldırmasın diye, ne yapayım?
Onu alır ağzına sokarım seni.
iki ve bir mi?
Sus lan.
Tamam lan, ne bağırıyorsun?
Şimdi motel odana geleceğiz biz senin. Ücret senden özel tahsis edeceğiz.
Abla verecekmiş ücreti, öyle diyor.
Yo, öyle bir şey demedim.
Öyle bir şey demamış.
Nasıl dememiş ya?
Demamış.
Öyle bir şey demedim.
E, taks- E taksiye niye bindin?
Bak demamış.
Kendi ücretimi vereceğim arkadaşım ya. Seninle ne alakası var?
Evet evet. Ben onu böleceğim ikiye. Siz takılmayın.
Evet hanımefendi, sizin borcunuz yirmi dolar. Sikokko senin de yirmi dolar.
Görüşürüz abi, kendinize bak. Kaç dolar?
yirmi dolar.
İban alayım abi. Ay ya da nakit vereyim ben direkt ya.
Ver oğlum ver, nakit ver şimdi bananı ya.
Çok çok kral çocuk ya, baksana şuna.
Biraz efendi olsun, ben de seveceğim.
Aa, özür dilerim abi, olduk ya işte.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Teşekkür ediyorum hanımefendi, iyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Sağ ol Sokkocuğum, hadi görüşürüz, öptüm seni.
Buyur abi. Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Hadi.
Beni <laughs> diyor ya Sissoko. Hanımefendi dedi ya öyle bir şey. O da diyor demadım.
Şimdi dur, amcamı aramam lazım, sikecek beni.
O arabayı vurduğunu öğrendi büyük ihtimal.
Büyük ihtimal.
Abidin dedi ona.
Abidin dediyse yarrağı yedik.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Telefonu kapalı.
Şap taşak bir adam ama. Gidelim buluruz onu motelde.
Neyse dur bakalım.